Merhaba dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün Sivas'tayız. Bir araç almaya geldik arkadaşlar. Buranın trafiği. Yani ben Erzincan'ı hani şey yapardım. İstanbul'u, Erzincan'ı hepsini yok sayın. Bilenler için diyorum. Berbat bir trafiği var. Yani ışık yok, kural yok. Böyle bir trafik görmedim gerçekten. Şu an devam ediyoruz. Daha sonrasında size aracımızı da göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi yeni aracımıza geçtik. Abimle değiştik. Normalde ben L200'de geliyordum. Abim geliyordu. Gayet güzel, rahat bir araç. Sadece yakıt tüketimi fena değil aslında. Duster'la hemen hemen eşdeğer bir araç. L200 arkada geliyor. Güzel, sevdim. Ben Renault'u pek sevmem aslında. Ama beğendim gerçekten, güzel araç. İç dizaynı falan. Anahtarsız çalışma özelliği. Koldan vites atma. Bayağı iyiymiş. Rahat da. Arkadaşlar şimdi yine araç değiştik abimle. Beğendim, güzel araba. Ben kendi arabama geçtim tekrardan. Yani yüksek hem şey olaraktan klasmana alıştığımız için yani tabii farklı geliyor ama rahat bir arabaydı. Yani şu an benim çamur lastiği olduğu için benimki çok sarsıyor. Bu da ister istemez insanı yoruyor. Yani yollar da hiç güzel değil. Böyle bir yol görmedim ben ya. İller arasındaki yolun bu kadar bozuk olduğunu hiç sanmıyordum yani. Şimdi İmran'la çıktık. Refah'a bir 60 kilometremiz kaldı. Devam ediyoruz. Buranın arkadaşlar dağları hani böyle dik dağ yok. Mera olaraktan çok güzel gerçekten. Hani burada da gelebileceğimiz tanıdıklar var aslında yayla olarak ama çok uzak bize, çok ters düşüyor. Arkadaşlar köye girmek üzereyim ve ciddi bir yağmur var. Yani rüzgarla beraber silecekler zaten zor baş ediyor. Kazasız belasız geldik hayırlısıyla. Ama inanılmaz derecede baş ağrım var. Bayağı yoruldum çünkü gece koyunları yolladım geldim. Ahırları temizledim. Sabah pazara peyniri götürdüm. Oradan direkt Sivas'a yola çıktık. Oradan araç işleri koşturmaca. Oradan da tekrar yola çıktık, devam ettik. Bayağı yorucu bir gün oldu bizim için. Ve şimşek aşırı derecede çakıyor. Yıldırım düşüyor büyük ihtimalle bazı yerlere. Bildiğiniz gündüz oluyor yani. Ürkütücü.
Etrafını temizleyecek ki.
Dur, güreşiyorsun.
Pis olmasın.
Lambayı yak Umut.
Burada burada.
Ana. Dur ben açayım.
Faydası da yok hani lambanın pek.
Pişmedi.
Pişmemiş tam.
Evet.
Ya.
Pişmişler.
Pişmiş.
Hmm.
Birkaç tane Onur'a kuzu sattım. Arpasını, mısırını, kuzusunu aldı gidiyor. Kafasını da kesmiş. Yanmış kafası. Arkadaşlar birkaç tane kırptım. Bugün yine kırpacağım. Kırpmaya başladım bunları. Döş kısmını fazla almak istemiyorum. Betonda yatıyorlar. Hani üşü kalmasın kuzu. Bunlar kesime gideceği için çok fazla da açıkçası uğraşmak istemiyorum. Dur. Dur, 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 dur.
Dur. Dur. Dur. Dursana yavrum. Bayağı kirliler hep içeride oldukları için. Dur dur.
Before after yapalım. Bunun kırkımı da tamamlandı. Arkadaşlar şimdi makine sistem var. Daha öncesinde ben de makine aldım. Biz hani şaftlı makineleri iyi ama geçen sene koyunlarımızı kırkım yaptırdık. Yarasız bir koyunumuz kalmadı ve koyunlar gelişmedi. Koyunların bütün derisini kaldırdı. Ondan dolayı farklı kendime aldığımız makinemiz de erken ısınıyordu. Onu da onun için şey yapamadık. Şu an elde kırpmayı tercih ediyorum. Yani hayvan en azından daha az kesiliyor. Bunları da dün kırpmıştım. Çok sıfırlamadım. Alabulus. Şunu before after yapabiliriz aslında. <laughs> Şimdi makinemiz düz durmuyor. Orta koldan ayar yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yonca bayağı kabarmış arkadaşlar. Çiçeğe binmiş. Çünkü çok uzun bir süre oldu. Önce etrafını dönüyoruz böyle. Sonra rahat gireyim. Arkadaşlar tarlayı da bitirdik.
Tırtırlar, çekirgeler. Traktör gidiyor. <laughs> Ben tut, ben makineyi kapatayım.
Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Evet, çekiyor şu an. İş bu kadardı.
Ne?
Lan ne yapıyorsun lan? No! Ula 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 ula! Ula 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 ula! Barjalarımızı yaptık. Şimdi diğer tarlaya yüklemeye gidiyoruz. Burada patates ekmişler. Benim yakın korumam. Şu an barakamdayım.
Burada böyle bekliyor. Kuyruğum ya. Kont. Kontu. Kontu. İşte niye bakmıyorsun? Kontu dün çok pis boğdular arkadaşlar komşuların köpekleri. Evet dostlar, bugünkü çekimimiz biraz kısa oldu, bu kadar oldu. Bundaki sonraki süreçte cumartesi gününden itibaren bir haftalık bir süreç yaylada olacağım, koyunlara gideceğim. Sizlerleyim, daha güzel videolar gelecektir. Takipte kalalım. Teşekkürler.